Sana hediye aldım.
Anladım şimdiden. Normal değil.
Güzel mi?
Evet. Kuromili bayram takımı.
Bak.
Dört. Onları anne. Bayramda kuromili taç giyeceğim.
Evet. Başka ne var?
O hareket sadece değil. <laughs> Hediyesinden değil.
Beğendin mi?
Beğendim. Hem de anne. Bunu var da buna hani şeyde almıştık ya.
Başka yok mu? Evet.
Bir tane daha bundan. Şunu koy. Anne! Onun adını unuttum.
Neydi? Ben de unuttum. Onlar şey saç boyası mı? Diğerlerine bak. Bak arkandan da arkada da bir tane var.
Bunlar da ne normal.
Güzel mi?
Güzel. Başka ne var?
Yoktu herhalde daha.
Ha. Herhalde yoktur.
Sevindin mi?
Evet. Bunun içinde daha bir şey yok.